Esenlik olsun sevgili kardeşlerim. Kutsal Kitapla Çay Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eve giden yolu paylaşacağız. Bu konuyla ilgili Kutsal Kitap'tan yapacağımız okuma bölümü 1. Timoteos kitabının 6. bölümü. Kölelik boyunduruğu altında olanların hepsi kendi efendilerini tam bir saygıya layık görsünler ki Tanrı'nın adı ve öğretisi kötülenmesin. Efendileri iman etmiş olanlarsa nasıl olsa kardeşiz deyip efendilerine saygısızlık etmesinler. Tersine daha iyi hizmet etsinler. Çünkü bu iyi hizmetten yararlananlar sevdikleri imanlılardır. Bu ilkeleri öğret ve öğütle. Eğer biri farklı öğretiler yayar, doğru sözleri yani Rabbimiz İsa Mesih'in sözlerini ve Tanrı yoluna dayanan öğretiyi onaylamazsa kendini beğenmiş, bilgisiz bir kişidir. Böyle biri tartışmaları ve kelime kavgalarını hastalık derecesinde sever. Bu şeyler kıskançlığa, çekişmeye, iftiraya, kötü kuşkulara, düşünceleri yozlaşmış ve gerçeği yitirmiş kişilerin durmadan sürtüşmesine yol açar. Onlar Tanrı yolunu kazanç yolu sanıyorlar. Oysa eldekiyle yetinerek Tanrı yolunda yürümek büyük kazançtır. Çünkü dünyaya ne bir şey getirdik ne de ondan bir şey götürebiliriz. Yiyeceğimiz, giyeceğimiz varsa bunlarla yetiniriz. Zengin olmak isteyenler ayartılıp tuzağa düşerler. İnsanı çöküşe ve yıkıma götüren birçok saçma ve zararlı arzulara kapılırlar. Çünkü her türlü kötülüğün bir kökü de para sevgisidir. Kimileri zengin olma hevesiyle imandan saptılar, kendi kendilerine çok acı çektirdiler. Ama sen, ey Tanrı adamı, bu şeylerden kaç. Doğruluğun, Tanrı yolunun, imanın, sevginin, sabrın, uysallığın ardından koş. İman uğrunda yüce, yüce mücadeleyi sürdür. Sonsuz yaşama sımsıkı sarıl. Bunun için çağrıldın ve birçok tanık önünde yüce inancı açıkça benimsedin.
Her şeye yaşam veren Tanrı'nın ve Pontius Pilatus önünde yüce inanca tanıklık etmiş olan Mesih İsa'nın huzurunda sana buyuruyorum. Rabbimiz İsa Mesih'in gelişine dek Tanrı buyruğunu lekesiz ve kusursuz olarak koru. Mübarek ve tek hükümdar, kralların kralı, Rablerin Rabbi, ölümsüzlüğün tek sahibi, yaklaşılmaz ışıkta yaşayan, hiçbir insanın görmediği ve göremeyeceği Tanrı, Mesih'i belirlenen zamanda ortaya çıkaracaktır. Onur ve kudret sonsuza dek onun olsun. Amin. Şimdiki çağda zengin olanlara gururlanmamalarını, gelip geçici zenginliğe umut bağlamamalarını buyur. Zevk almamız için bize her şeyi bol bol veren Tanrı'ya umut bağlasınlar. İyilik yapmalarını, iyilikten yana zengin, eli açık ve paylaşmaya istekli olmalarını buyur. Böylelikle gerçek yaşama kavuşmak üzere gelecek için kendilerine sağlam temel olacak bir hazine biriktirmiş olurlar. Ey Timoteos! Sana emanet edileni koru. Kutsallıktan yoksun, boş sözlerden, yalan yere bilgi denen düşüncelerin çelişkilerinden sakın. Kimileri bu sözde bilgiye sahip olduklarını ileri sürerek imandan saptılar. Tanrı'nın lütfu sizlerle birlikte olsun. Amin. 1. Timoteos 6. bölüm 11. ayette şöyle der. Ama sen, ey Tanrı adamı, bu şeylerden kaç. Doğruluğun, Tanrı yolunun, imanın, sevginin, sabrın, uysallığın ardından koş. Amin. Eve giden uzun yolda, yol 6 yaşındaki çocuğumuz için fazla uzun gelmeye başlamıştı. Arkamızda güneş batarken rahatsızlığının artmakta olduğunu da hissettik. Sonunda arka koltuktan birkaç soru geldi. Baba, eve varmamıza ne kadar kaldı? Bu geldiğimiz yol mu? Bu yol bizi eve götürecek mi? Baba, arabada yeterli benzin olduğundan emin misin? Çoğumuz çocuğumuzla bir seyahate ya da uzun bir yola gittiğimizde bu tür durumlarla çok sık karşılaşırız. Çünkü çocuklar güvende olmak isterler, güven duymak isterler birilerine. Bir baba olarak çocuğuma yeteri kadar benzin olduğunu ve eve varmamıza az kaldığı konusunda ben de güvence vermiştim. Ayrıca ona bize eve giden yolu gösterecek bir navigasyonumuz olduğunu da söyledim.
Korkuları yatıştı ve çok geçmeden duyduğu güvenin de yardımıyla derin bir uykuya daldı. Yine bahsettiğim bu birçok babanın ya da annenin de başına gelen bir durum. Çocuğumuz bizden aldığı güvenin yeterli derecede olduğuna inanırsa o zaman fırtınalar diner ve ardından belki tatlı bir uyku gelir. Aramızda geçen bu konuşma üzerinde düşünürken çocuğuma karşı sorumluluğumun yeni bir bilincine varmıştım. Çocuğuma öğretme işini yeterlice ciddiye alıyor muydum? Çocuğuma göksel babamın benzerliğini resmedebiliyor muydum? Bu hepimiz için çok büyük bir sorumluluk ve ayrıcalık. Yaşamlarımızı sürekli göksel babamıza göre biçimlendirmeliyiz. Göksel babamıza güvenmeliyiz. İsa Mesih'e güvenmeliyiz. Kutsal kitabı, yani yolda o eve dönerken kullandığımız navigasyon, harita her neyse işte o kutsal kitabımız, onu derinlemesine okumalı ve cennete giden yolu bilene dek onu incelemeye vakit ayırmalıyız. Çocuklarımız neyle ilgilendiğimizi bilir. Bizim nelerle en çok vakit harcadığımızı onlar bizden daha çok farkına varır. Bazen biz gündelik hayat içerisinde bir şeyle uğraşırken zamanın ne kadar çok akıp gittiğini fark etmeyiz ama çocuğumuz bunun farkında olur. Emin olun. En çok hangi kitabı ya da dergiyi okuyarak zaman geçirdiğimizi görebilirler. Her akşam maddi işler peşinde olarak evden uzaktaysak, onları bizim için ne kadar değerli oldukları konusunda ikna etmemiz o kadar güç olur. Kilisedeki iş gecesinde yardım etmek yerine hobilerimize öncelik veriyorsak, İsa Mesih'in kilisesini oluşturmakla ilgilendiğimize inanacaklar mı? Ya da Tanrı adına bir şeyler yaptığımıza, göksel babamızı yüceltmek adına bir şeyler yaptığımıza inanacaklar mı sizce? Kesinlikle hayır. Pavlus'un Timoteus'a talimatlarında bize izlememiz gereken birçok talimat vermiştir. Sorumluluğumuzu ve çağrımızı ciddiye almamız gerekiyor kardeşlerim. Unutmayalım. Yolumuza devam ederken Tanrı'nın yolunda, İsa Mesih'in yolunda yolumuza devam ederken diğer insanlara doğru yolu göstermeyi asla unutmayalım.
Rabbin bereketi, esenliği sizlerle olsun sevgili kardeşlerim. Tanrı'nın sözüyle aydınlanalım. Esen kalın.